Ayşe! Çabuk gel, Toprak iyi değil. Toprak. Toprak uyan ne olur. Yeşim Hanım, Toprak Hanım'a ne oldu? İntihar etti. Ben ambulans çağıracağım. Gel tatlım. Ee, merhaba. Ee, çok acil bir ambulansa ihtiyacımız var. Ee, burası şey...
Acele karar vermenizi istemiyorum Zümrüt Hanım. Önünü ardını muhakeme etmelisiniz. Bu zamana kadar müptelası olduğunuz birçok şeyden mahrum kalacaksınız. Alışa geldiğiniz yaşam tarzınız değişecek. Her yıl yaptığınız yurt dışı seyahatleri bitecek. Arzu ettiğiniz bir şeyi istediğiniz an alamayacaksınız. O masajlarınız, cemiyet toplantılarınız, o sık sık boy gösterdiğiniz pahalı restoranlar, cümlesinden vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. Hatta ve hatta ne ölümden ne de dirimden bir şey kazanamayacaksınız.
Siz yanımdasınız ya. Benim için en büyük kazanç bu.
Bunu sizin ağzınızdan duymak beni bahtiyar ediyor.
Ne var Yeşim?
Çınar. Toprak iyi değil, hemen buraya gelmen lazım.
Anlamadım. Nesi var?
Hastaneye götürüyorlar şimdi onu. İntihar etti.
Ne? Ne diyorsun sen Yeşim? Neredesiniz? Hangi hastane?
İlaçla intihar vakası, nabzı çok düşük, bilinci kapalı.
Hastayı siz bulmuşsunuz galiba. Ne içtiğini biliyor musunuz?
Ben ben gittiğimde baygın yatıyordu. Zaten hemen buraya getirdim, bilmiyorum.
Tamam. Siz burada bekleyin lütfen.
Ay, ay, ay kabahat benim Mürvet. Hiç buralarda oyalanmayıp kızın yanına gidecektim. Allah'ım, Allah'ım oğluma ikinci bir acı yaşatma.
Hanım, hanımım ne olur gider gitmez bana da haber et.
Tamam, tamam Mürvet.
Aklım sizde kalır yoksa. Tamam mı?
Ay.
Reyhan Hanım. Reyhan Hanım. Mürvet! Mürvet koş, Reyhan Hanım bayıldı.
Yeşim.
Çınar.
Toprak nerede?
Şimdi içeriye aldılar. Çınar. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Ben gittiğimde Lale'yi görmek için gittim. İçeride bir ses gelmiyordu. Baktım orada baygın yatıyordu. İlaç şişelerini gördüm. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Sonra ben buraya getirdim. İçeri almıyorlar. Ben de çok denedim. Nasıl durumu?
Çok şükür iyi. Midesini yıkamışlar. Şimdi baygın halde yatıyor ama kendine gelecek. Sen gittiğinde ilaçları yeni içmiş sanırım. Kanına karışmadan da yetişmişsin. Çok sağ ol Yeşim. Sen olmasaydın toprağı kaybedecektim. Bunu düşünmek bile istemiyorum. Çok sağ ol. Tamam geçti. Sen de korktun biliyorum.
Oğlum, nerede Toprak, nasıl gelinim?
İyi anne merak etme içeride yatıyor. Yeşim tam zamanında yetiştirmiş hastaneye.
Ne zaman çıkacakmış?
Doktor bu gece burada kalması gerektiğini söyledi. Yarın çıkacakmış.
Anladım. Benim artık yapabileceğim bir şey yoksa ben gideyim Çınar.
Sağ ol Yeşim. Sen zaten elinden geleni yaptın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Çınar oğlum.
Ah, geldiniz mi Necip Bey?
Toprak nasıl? İyi inşallah.
İyi iyi maşallah çok iyi. Midesini yıkamışlar, uyuyor evlatçım.
Çok şükür. Geçmiş olsun oğlum.
Sağ olun.
Allah seni öyle bir sınıyor ki dayanması direnmesi güç muhakkak. Lakin bütün bu badireleri alnınızın akıyla atlatacağınıza inancım sonsuz. Bütün bunlar geçtiğinde karınla el ele huzurlu bir yaşamınız olacak.
İnşallah. Ben içeri bir toprağa bakayım.
Senin de sınavın bu Necip Bey. İnşallah bu sınavdan yanında oğlunla çıkacaksın. Hem de sana ağzı dolu dolu baba diyen oğlunla.
Bütün umudum, bütün dayanağım bu İkbal Hanım.
Ya sana bir şey olsaydı Toprak? Ya sana bir şey olsaydı?
Ben yaşayamazdım.
Uyuyor mu oğlum?
Uyuyor evet. Sabaha kadar da uyuyabilir dedi doktor. Gözlerini açtığı zaman iyi olsun da.
İnşallah oğlum.
Ah, ah şirketten çıkar çıkmaz eve gitseydim bütün bunların hiçbiri olmazdı.
Öyle söyleme anne. Senin bir kabahatin yok. Bugün yapmasa yarın yapardı. Sen kendini perişan etme.
Çınar haklı İkbal Hanım. Olacağı kim mani olmuş ki? Allah bundan sonrasında gözetip korusun.
Ah bir iyileşsin. Gözümü üstünden ayırmayacağım oğlum. Pamuklara sarıp bakacağım gelinime. Yeter ki o güzel gözleri hep gülsün.
Ben de elimden geleni yapacağım anne.
Bundan kimsenin şüphesi yok oğlum. Allah yardımcın olsun. İnşallah en kısa zamanda iyileşir.
Anne, sen daha fazla bekleme. Ben zaten buradayım. Sabah da muayene etsin doktor. Ondan sonra alır eve dönerim. Öğlen de eve gelmiş olurum.
Yavrum, bak sen de günlerdir perişan oldun. Biraz yum gözlerini olur mu benim aslanım?
Gece ya da gündüz. Ne zaman ihtiyacın olursa araman yeterli.
Hadi anneciğim. Daha fazla üzme kendini.
Tamam yavrum.
Tahliller mi doktor?
Yaptığımız ilk testlerde bir miktar ilaç bulgusuna rastlamıştık. Ama bu ikinci toksoloji raporuna göre endişelenecek hiçbir şey yok Çınar Bey.
Çok şükür.
Tabii eşinizin psikolojisi hariç. Yaşadığı şeyler ona çok ağır gelmiş belli. Ama yarın taburcu olmadan hastanemizin psikoloğu kendisiyle bu konu hakkında görüşecek.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Toprak, uyandın mı? Bak çok korkuttun hepimizi. İyisin ama.
Ben iyi olmak istemiyorum ki Çınar. Ölmek istiyorum. Niye kurtardın beni?
Seni ben kurtarmadım. Yeşim kurtardı. İyi ki de kurtardı. Eve geldiğinde baygınmışsın. O da bir şeyler olduğunu anlayınca seni buraya getirmiş. Allah'tan geç kalmamış.
Keşke geç kalsaymış. Keşke hiç gelmeseymiş.
Şimdi canın çok yanıyor. Bu acıyı nasıl atlatacağını düşünüyorsun ama merak etme. Ben hep yanındayım. Hep yanında olacağım. Birlikte atlatacağız bunu.
Ben bir şey atlatmak istemiyorum ki Çınar. Ölmek istiyorum. Hiç yaşamamış olayım. Bu dünyadan izim tozum silinsin istiyorum.
Öyle söyleme Toprak. Kendini eziyet etme. Olanlar senin suçun değil ki. Kaderi değiştiremezsin. Toprak, sen benim bu hayatta tanıdığım en iyi niyetli, en güzel insansın. Sen istesen de birine zarar veremezsin. Yaşadıkların kolay değil, biliyorum. Ama dayanmalısın.
Ne için? Her gün aynaya baktığımda daha çok öleyim diye mi? Hem de yaşamak için tek bir sebebim bile yokken.
Hayatta herkesin bir kaybı olmuştur Toprak. Herkesin. Ben de yaşadım bu gelgitleri. Ben de acı bir kayıp yaşadım biliyorsun. Her şeyin suçlusu benim diye kendimi cezalandırmak istedim. Çok da yaklaştım buna.
Ama başaramayınca bir durup düşündüm. Bunun neleri değiştirebileceğini düşündüm. Hiç. Hiçbir şey. Ölenler geri gelmeyecekti. Sadece arkamda bıraktıklarımı daha çok üzecektim. İşte o zaman yaşamaya karar verdim. Başkalarının hayatlarını olumlu yönde değiştirmek için yaşamaya. Ben mutlu olamıyorsam belki başkalarını mutlu ederim diye düşündüm. Bir sürü kız çocuğu buldum okutmak için. Yardıma, bakıma muhtaç insanlar buldum. Yaşlı insanlar. Onlar için çalıştım. Bunları da ilk defa sana söylüyorum. Dile getirilecek şeyler değil bunlar ama ölüp insanları üzmektense yaşayıp onları mutlu etmeyi tercih ettim ben. İşte bunu sen de yapabilirsin. Hatta benden çok daha güzel, çok daha iyi yaparsın. Herkesi bir tarafa bırak. Annenle babanı düşün. Onların ellerinde kalan tek şey sensin. Sen olmazsan onlar ne yapar ha? Arkanda anneni, babanı, beni nasıl bırakabileceğini düşün. Ben doktor uyandığını haber vereyim. Seni seviyorum Toprak. Seni bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Sen benden vazgeçsen de ben senden asla vazgeçmeyeceğim. Asla.
Psikoloğumuzla görüştükten sonra taburcu olabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun Toprak Hanım. Geçmiş olsun Çınar Bey.
Sağ ol. Nasıl oldun? Daha iyisin değil mi? Ben aşağı inip şu çıkış işlemlerini halledeyim.
Doğum kadar ölmek de doğal bir süreç hayatta. Kayıplar her ne kadar ağır olsa da yaşamaya devam etmek zorundayız. Konuştuklarımızı bir düşün. Bu konuda ya da canını sıkan başka herhangi bir konuda görüşmek istersen beni arayabilirsin. Tamam mı? Geçmiş olsun.
Yeşim.
İyi gözüküyorsun.
İyiyim. Beni sen getirmişsin. Teşekkür ederim.
Otursana. Bana gerçekten teşekkür etmek istiyorsan bana hayatımı geri ver Toprak. Umutlarımı, geleceğimi elimden alma. Bak, bunu sakın sana yaptığıma karşılıkmış gibi düşünme. Ama çok zaman geçmeden Çınar'dan boşan. Eğer sen boşanırsan bebeğim de babasıyla büyür. Bize bir şans ver.
Dediğim gibi ben Çınar'a zaten bittiğini söyledim Yeşim.
Ama hala buradasın. Sen onun gözünün önünde olduğun sürece senden vazgeçemez ki.
Buraya gelmeyi ben istemedim ki. Çınar'a da söylemiştim zaten dönmeyeceğimi. Ama ablamın... Ama ablamı kaybedince her şey tepetaklak oldu.
Seni çok iyi anlıyorum.
Çok haklısın. Belki de bu hayatta seni en iyi ben anlayabilirim. Benim de ablam öldü. Bir insanın diğer yarısını kaybedince ne kadar acı çektiğini, kendini ne kadar yalnız hissettiğini çok iyi bilirim. Hep kendini suçlayıp durursun. Böyle davranmasaydım hayatta olabilir miydi diye. Ama olmuyor. Hiçbir şey onları tekrar hayata döndürmüyor Toprak. Bizim de bu duruma alışmaktan başka çaremiz yok. Bunun için üzülmek yerine kendi hayatımızı düzene sokmaya çalışmamız lazım.
Haklısın. Dediğim gibi benim için değişen bir şey yok. Merak etme Yeşim. En kısa zamanda Çınar'dan boşanacağım. Ama bana biraz zaman ver lütfen. Şu anda bunları düşünecek halim yok çünkü.
Biliyorum. Biliyorum. Senin de dinlenmen gerekiyor. Bak zaten ben sana yardım etmek için buradayım. Sen bu halde şimdi doğru avukatı bulamazsın. Ben senin için en güzel avukatı bulacağım. Senin sadece kağıtları imzalaman yeterli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.